Çiftçimizin hali bu. Tarlasını ekemiyor. Esnafımızın hali bu. Kebengini siftahsız kapatıyor. Emeklinin, asgari ücretlinin durumu zaten hepimizin malum olan şeyler. İktidar bu kürsüye geldiğinde, meclise çalışma yaptığında, ekranlara çıktıklarında ne diyor? Efendim biz Türkiye'de kişi başı geliri on altı bin dolara çıkardık diyorlar. Hatta Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi beş yılı hedefini on yedi bin dolar olarak açıkladı. Gelin hep beraber basit bir hesap yapalım. Bu rakama göre dört kişilik bir ailenin evine altmış dört bin dolar girmesi gerekiyor. Bugünün kuruyla yaklaşık iki buçuk milyon lira demek. Bu her ay dört kişilik bir eve iki yüz bin lira para girmesi anlamına geliyor. Elinizi vicdanınıza koyun. Bu ülkede kaç eve yılda iki buçuk milyon lira giriyor? Kaç eve aylık iki yüz bin lira giriyor? Hangi genç on altı bin dolarlık bir hayat yaşıyor? Hangi asgari ücretle hangi emekli bu refah seviyesine ulaşabiliyor? Doğrusu ben Şanlıurfa'daki çiftçide de Muğla'daki çiftçide de böyle bir refah göremedim. O yüzden diyorum ki bu büyüme adil bir büyüme değil. Bu ülkenin kaynakları alın teriyle yaşayan milyonlara değil, kur korumalı sistemlerle zenginleşen bir avuç azınlığa aktarılıyor. Simit bile yiyemeyen milyonların hakkı istakoz yiyen bir avuç azınlığa aktarılıyor bugün ülkede.